Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine tabii ki biliyorsunuz bunların kolektif enerjiler olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi başlayalım bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Hmm. Şimdi bu kişi size dair arkadaşlar içsel anlamda özellikle çok büyük değişimlerden ve dönüşümlerden geçiyor gibi gözüküyor. Büyük Arkana Dünya kartıyla Büyük Arkana Ölüm kartı. Sanki onun açısından içinde bir yerlerde bir şeyler bitiyor, yeni bir döngü başlıyor. Bir şeyler bitiyor, yeni bir sürece doğru gidiyor. Yani şöyle düşünün, eğer zaten küslük sürecinden geçen iki kişiyseniz sanki hani sizi kaybetmiş vesaire şeklinde, artık bittiniz şeklinde hissediyor olabilir ikiniz arasındaki şeyin, ya da hiç başlamamış bir ilişki ise sanki evet ben bir şeyler hissediyorum, bir şeyler hissetmeye başladım gibi bir duruma doğru kayıyor olabilir. Ama tabii ki daha emin olabilmek açısından diğer yardımcılara bir bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. İki büyük, oh. İki büyük arkana da, arkana ile başladık. Çok büyük enerjilerin etkisi altında diyecektim ki arkadaşlar. Bakın kör kütük sarhoş kartı çıktı. Bu kişinin bu dönem içerisinde özellikle zaten bunların yeni yeni farkına varanlar olabilir. Duyguları konusunda bu kişi size aşık gözüküyor. Ya da bu kişi sizden çok yoğun bir şekilde hoşlanıyor gibi gözüküyor. Bu birazcık tabii ki tanışıklık sürecinize, aranızdaki diyaloğa vesaire paylaşımlara göre tabii ki değişebilir ama bakın kartımıza baktığımızda sırılsıklam aşık kartı var arkadaşlar. Diğer yardımcıya da bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri.
Evet, aranızda mesafeler girmiş olabilir ya da evet bu kişi şu an için sizden uzak duruyor olabilir. İster istemez kiminiz ayrılmış olabilirsiniz. Durum sizi ikinizi buraya evet sürüklemiş olabilir. Ama bu kişi de bakın sizinle ilgili duyguları var. Hatta daha da büyüyor ya da ayrılık süreci yaşıyorsanız başlamamış bir ilişkisi, duyguları coşuyor, büyüyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Uzaktan sevmek, uzaktan hoşlanmak olarak bunu düşünebilirsiniz. Ayrılık sürecinden geçiyorsanız da evet ayrılığınız var ama duyguları hala devam ediyor. Mesafelere rağmen devam ediyor. Tam olarak bitirememiş gibi bir enerjisi var arkadaşlar. Hemen ikinci sıraya bakalım. Bakın sizi özlüyor bu kişi. Kupa altılısı kartıyla beraber zaten size bir ruh eşi bağlantısı hissettiğini görüyoruz. Geçmişiniz varsa da bu geçmişe dair çok büyük bir özlem içerisinde olduğunu görüyoruz ve sizinle olmak istiyor. Aslında bu ruh eşi bağlantısını yaşamak istiyor. Küsseniz aslında barışmak istiyor. Bakın, yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Sanki evet sana karşı ruh eşi bağlantısı hissediyorum ve bunun ortadan kalkmasını isterdim. Ama şu anda durum demek ki böyle soğuklukla devam etmeli. Bakın ya da evet seni çok özlüyorum, geçmişi tekrar tekrar yad ediyorum ama demek ki birbirimizden şu an için uzak durmamız lazım, ayrılığı kabullenmemiz lazım gibi aslında derinlerde bir özlem içerisinde olmasına rağmen sanki bir tılsım beşlisiyle bir yandan da bu soğukluk ya da mesafe durumunu ya da işte ayrılık durumunu şu an için kabullenilmesi gerektiğini düşünen bir hali var gibi arkadaşlar. Hemen yardımcılara bakalım. Bakın odağı sizsiniz bu kişinin. Aslında dedim yani işte, yani şöyle düşünün, gitmiş ama gidememiş ya da başlamamış, evet e, olabilir ama aslında başlatmak isteyen böyle bir durum içerisinde. Odak noktası sizsiniz, aklı fikri sizde ya da ne kadar belki de ayrı durmaya çalışsa da bütün yollar size çıkıyor. Aslında içten içe bu mesafelerin, soğukluğun kapanmasını istiyor. Böyle bir odağı sizin üzerinizde arkadaşlar. Ama bunun olmasını istediği halde bir şekilde yine uzak duran ya da buna riayet eden <clears throat> bir hali var.
Bakın şimdi. Odakta ben burada bir yolla, işte bir asfaltın üzerinde bir kadınla tas, e, bu resmi kullanmayı tercih etmiştim. Bakın burada da bir yol ayrımında olan biri var arkadaşlar. Şu anda dedim ya bütün yollar size çıkıyor diye. Bu kişi evet belki de şu an için uzak durulması gerektiğini düşünen, buna kanaat getiren bir hali var. Ama ne yaparsa yapsın bütün yollar size çıkıyor arkadaşlar. Yine özlüyor. Ya da şöyle söyleyeyim, yine ruh eşi bağlantısı hissediyor gibi bir enerji. Arada bir nefes alalım. Şu an için böyle bir inatçı ya da bir savunma duvarı çeken ya da ne bileyim bir X konusu hakkında direten ve eğer siz onu kabul etmediğiniz halde birleşme yolunda sanki böyle bir adımlar atan bir tavır içerisinde olmayan bir inatçı bir bakış açısıyla yaklaşıyor sanki ya da mesafeler, sınırlar koyan. Büyük Arkana denge kartı ile beraber yediye on dört. Bu dönem içerisinde eğer zaten ayrılık sürecinden geçiyorsanız bir iyileşme sürecinden geçiyor olabilir. Hayır, ilişkiniz yoksa da arkadaşlar bu kişi şu an için sanki böyle bir duygularını ve aklını dengelemeye çalıştı ama bir inat ya da kendini koruma tarafının sanki ağır bastığı bir durumda gibi gözüküyor. Ne demek istiyoruz bakalım. <laughs> Bakın, size karşı dayanılmaz bir açlık hissediyor bu kişi. Sanki burada bu açlığını, işte bu özlemini, bu hasretini böyle bir dengeye oturtmaya çalışıyor. Tamam diyor, onu düşünmeyeceğim. Tamam, onu arzulamayacağım. Tamam, kafamdan çıkarıyorum. Bunu bir dengeye oturtmaya çalışıyor ve bununla bir açlıkla bir mücadelesi var arkadaşlar bu kişinin. Size karşı hissettiği. Ama bunun önüne geçmekte zorlanıyor. Evet, biraz bu kişi de bakın bunu bir iyileştirme enerjisine sokmaya çalışıyor arkadaşlar. Zaten denge kartı da bize iyileşmeyi anlatır. Diyor ki evet ona karşı, karşı konulmaz evet arzular hissediyorum. Ya da işte şu anda burada olsaydı, işte işte çok özledim diyen ama bunu bir şekilde dengeli bir enerjiye oturtmaya çalışan içsel bir mücadelede. Bu biraz çocukça hareketlerinden, çocukça bakış açılarından kaynaklanıyor olabilir. Yaşı ya da deneyimi ne olursa olsun. Ya da kimilerinde sevgiye aç hala bir çocuk var aslında ama onu kabullenmek istemiyor gibi bir enerji sanki.
Bakın bu kişi yani aslında bu yaralanmışlık ya da bitmişlik ya da işte başlamaması, o sıkıntılı süreci aslında yaşamak istemiyor arkadaşlar. Aslında bu kılıç onlusu enerjisine bir denge, işte bir adalet enerjisinin gelmesini istiyor. Bir bakalım ne demek istiyoruz? Bakın aslında sanki keşke işler böyle olmasaydı. Keşke işte kavuşabilseydik. Keşke ya da ayrılmasaydık la ilgili arada işte adil ya da dengeli bir ilişkinin başlamasına dair ya da işte tekrar başlamasına dair aslında bu kişinin hayalleri var. Aslında bu kişinin dilekleri var, beklentileri var hala içten içe. Ve bu dileklerin tabii ki gerçekleşmesini istiyor aslında. Bakın, sanki böyle evet şu anda aranızda bir kış enerjisi olabilir ama bu kış enerjisi bitsin ve bittikten sonra aramızda bir şeyler başlasa ya da tekrar başlasa, işte ya bu kavuşamamanın vermiş olduğu sıkıntı ya da acı bitse ya da ayrılığın vermiş olduğu, tazelenerek keşke bir arada olsak gibi e, sanki bir bek- beklentisi var. Peki size bakınca ne görüyor? Ay. Bir kere size bakınca aslında aranızdaki çekimin karşılıklı olduğunu düşünüyor ya da en azından böyle bir e, ne denir ona arkadaşlar? E, çıkarımı var kendine göre. Bunu ispatlayamasa da, tam olarak adını koyamasa da. Ama aynı zamanda diyor ki o çok kararlı, kararlı bir duruş sergiliyor ve öyle ya da böyle bu ilişkiyle ilgili beklediğini ya da hak ettiğini düşündüğü karşılığı kararlı bir şekilde benden bekliyor. Ve tırnak içerisinde benimle savaşıyor gibi bir e, gözlemi olabilir size dair arkadaşlar. Şöyle düşünün, diyaloğu olan iki insansanız işte anlaşamadığınız bir X konusunda işte siz de inatçısınız ve işte değerliyim vesaire enerjisiyle de birlikte E, elde etmek istediğiniz şey konusunda kararlısınız. Fikriniz konusunda kararlısınız. Ya da ilk kim adım atacak konusunda işte o size gelsin şeklinde kararlısınız. Ya da geçmişiniz var ve bu kişi size hata yaptıysa ben bir özürü hak ediyorum. Öyle ya da böyle duruşuyla kararlısınız. Sanki beklediğiniz hediyeyi, karşılığı ondan almakla ilgili kararlı bir e, inat ya da duruş içerisinde ya da bir kendinize bir özgüven içerisinde olduğunuzu, duruş, en azından böyle bir duruş sergilediğinizi düşünüyor olabilir. Evet, sanki aranızda şu an için bir e, ister e, sözel işte bir iletişiminiz olan iki kişi olun, e, anlaşmalı işte inat, inat vesaire, her, herkesin kendi fikrini savunması ve siz de bunu yapıyorsunuz. İsterseniz şu an için sanki istediğimi elde edene kadar çatışmacı bir enerjide olurum, uzlaşmam, aza kanaat getirmem ya da e, ya da işte ilk kim adım atacakla ilgili ben taviz vermem şeklinde böyle bir aranızda tetikleyici, bir ahengin şu an için olmadığı ya da bozulduğu, böyle bir çatışmalı enerji olduğunu ve sizde de bu tavrın açıkçası olduğunu düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ay, yanlış karttan seçiyorum desteden, pardon. Şu an için bakın ikilemleri var bu kişinin. Gelmek ya da gelmemek, denemek ya da denememek. As ve değnek şövalyesi kartı zaten kendi içerisinde gelgitli bir enerjidir arkadaşlar. Zaten kendi içerisinde tam olarak ne istediğini bilemeyen bir enerjidir. Ve bu gelgitlerin e, bu kişide iyiden iyiye hakim, <clears throat> hakim olduğunu söyleyebiliriz. Bir saniye. Artık böyle bir e, nodül gibi bir şeyim var, anlamadım arkadaşlar. Ne kadar sıcak şey içersem içeyim yine sesim bir şekilde çatallanıyor. Kusura bakmayın lütfen. Dediğim gibi karşınızdaki kişi şu an için evet çok büyük tutkulu, çok büyük arzulu ama tam olarak şu an için bu ilişkiyle ilgili ne istediğini, ne yapmak istediğini aynı zamanda bilmeyen bir enerjide olduğunu söyleyebiliriz. Gel bakalım. Bakın, bittiyseniz tekrar başlamalı mı, başlamamalı mı? Zaten ilk sıramızda ölüm kartı vardı ya da başlamadıysa ilişkiniz, bu ilişki e, atıyorum işte iki tarafın birbirini istediği ama sonsuza kadar sadece bakıştığı bir ilişkiden çıkıp bir ilişkiye dönmeli mi, dönmemeli mi konusunda zaman zaman çok hevesleniyor, zaman zaman çok gaza geliyor ama yine de bu konuda e, net bir enerjisi şu an için yok gibi arkadaşlar. Hala bir ikilem sürecinde olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi geçmişiniz varsa ve bu kişi size hata yaptıysa bunlarla ilgili çok büyük bir pişmanlığı olup ama yine de dönmek, özür dilemek, bunu telafi etmekle ilgili çekinceleri, gelgit, gelgitleri olabilir arkadaşlar. Hayır, geçmişiniz yoksa da acaba pişman olur muyum? Hangi adımı atarsam pişman olurum, hangi adımı atarsam pişman olmam arasında bir ikilem sürecinde gelecekte bir pişmanlık yaşamamak adına ve şu an için tam olarak ne istediğini o yüzden bilmeyen bir enerjide gibi. Burada biraz pazarlığı, bir, yani içten içe sizinle bir pazarlık ya da kendisiyle e, şunu ya olursa anca böyle yaparım, şöyle olursa anca adım atarım şeklinde ya da bunu bizzat size yansıtarak bir pazarlık durumu içerisinde olabilir bu kişi arkadaşlar. Yani sanki belli şartlar yerine gelirse ve burada birazcık pazarlığı kendine göre yönlendireceği, işte duygularına karşı bir pazarlık yapıyor. Çünkü şu şartlar olmazsa hareket etmem diyor. Size karşı bir pazarlık yapıyor. İşte direttiği konu hakkında sınırlar çiziyor. Evet, bir hani sanki bir, bir pazarlık olsun aramızda ama bunu ben yönlendireyim gibi bir enerji içerisinde olabilir arkadaşlar. <clears throat> Ve şu an için hani orta yolu bulucu bir pazarlık yapmaktansa, bir şeyi teklif etmektense mesafeyi koruyan bir hali var. Ve dolayısıyla arkadaşlar sanki bakın hani ilişkinizle ilgili kaçınılmaz son yaşanmış ya da yaşanıyor. Bütün bu hareketler, bütün bu bakış açıları ile birlikte. Odağı sizsiniz. Bakın yine bütün yollar size çıkıyor. Ne yapıp edip bir şekilde sizi özlüyor. Ama bakın karmik bir enerjiden geçtiğinizi düşünenler olabilir. Gerçekten aranızda karmik bir döngü yaşanabilir bu kişiyle. Çıkarılması gereken aşka dair derslerin vesairenin, sınavların olduğu gerçekten bir enerji olabilir. Ve bu kişi sanki şu an için bakın aslında bütün yolların size çıktığı ve hataların aslında telafi edildiği bir durum içerisinde olmak istiyor arkadaşlar. Hata yapmak istemiyor ama dönüp dolaşıp yine kendini sizde buluyor. Ve aslında dengeli bir enerjiyle bir şekilde yaklaşabilmek istiyor bu ilişkiye. Evet bakın yani bir em, şüpheci, böyle bir sorgulayan, sizi de böyle kafanızda soru işaretleriyle bırakan, böyle bir e, inanç eksikliği olan şu an için ilişkiyle ilgili arkadaşlar bir takım şeylere inanmış. Bakar mısınız? Bu kadar denk gelebilir.
İki tane eril figür var arkadaşlar ve ikisinde suratı yok, iki farklı destede. Bu kişi şu an için ne yapıyor? Ve inançlar ve inanç eksikliği arkadaşlar. Sanki böyle bir bu ilişkiyle ilgili şu an için işte orta yolu bulabileceğinize dair ya da ne bileyim işte mutlu olabileceğinize dair biraz inanç eksikliği var gibi. Ve bu inanç eksikliği ya da istediğini elde edebileceğine dair. Ve bu inanç eksikliğiyle birlikte ne kadarsa açlık hissetse de yine inatçı bir tavırla bu açlığı da sanki istemiyormuş gibi bir görüntü vererek maskeleyen, belli inanç sistemlerine kapılmış ya da doğru kendi zannettiği şey, kendi düşündüğü şeyin çok doğru olduğunu zanneden, böyle bir inatçı, direten, özleyen, açlık hisseden ama bunu göstermemeye çalışan bir hali var gibi. Bakın, kılıç olmuş acının sonuna gelmektir. Ve kanatları vardı alttaki resimde arkadaşlar. Ve burada bitişler kartı ve yine kanatlı böyle bir siyahlar içerisinde bir kadın. Ve bakın kış ve karlı bir ortamda. Ve burada yeniden doğuş ve kış kartı vardı arkadaşlar. Bu kişi aslında sizinle bu kış enerjisinin bitmesini ve bir şeylerin başlamasını ya da yeniden başlamasını çok fazlasıyla istiyor. Su grubundan biri olabilir ama olmak zorunda değil. Sizinle ilgili yoğun duyguları olduğunu ve bu duygularla bakın bir bitiş ve yeni bir başlangıcın olmasını istediğini aslında görüyoruz. Peki ne vardı? Size baktığında ne görüyor kısmına da yine kart seçelim. Evet. Yani bu kadar denk gelebilir arkadaşlar. Bakın size baktığında yolunda kararlı, ya buradasındır ya değilsindir, yönünü belirle, ya benimlesindir ya bana sadıksındır ya da yoksundur diyen bir tavır ve beklentide olan yüksek bir imparatoriçe görüyor sizde. Kadın ya da erkek olun fark etmez. Ve sanki bir kere geçmişte sizi hayal kırıklığı varsa geçmişiniz, beni hayal kırıklığına uğrattın ve bunu telafi et tavrınız olduğunu düşünüyor olabilir. Eğer geçmişiniz yoksa da beni hayal kırıklığına uğratma, bana doğru düzgün bir tavırla gel tavrı içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar.
Evet, şu an için bakın bir şeyleri gerçekten mahveden ya da geçmişiniz varsa mahvetmiş bir enerjide bu kişi arkadaşlar. Yani aşka zarar vermiş ya da veren bir süreçti. Evet bakın yani böyle bir e, sanki bir kule anına ya da işte bir e, düzen olmamasına, böyle bir fırtına enerjisine ya sebep olmuş dediğim gibi ve bununla ilgili pişman ve aslında bununla ilgili bir geri dönüş istiyor ya da başlamadıysa da aslında şu anki işte gelgitleri ve kararsızlığıyla ilişkiyi şu an için bir fırtınalı bir durumda aslında bırakan bir durumda. Çünkü ileride pişman olurum korkusuyla. Dolayısıyla burada pozitif anlamda değişim ve dönüşümle ilgili adım atma konusunda ikilemleri var arkadaşlar. Peki tarotun sana tavsiyesi ne? Valla bu ilişkiyle ilgili hayallerini gerçekleştirebilme kapasiten var diyor arkadaşlar. Ama biraz kendini geri çek. Bu kişinin peşinden koşma, üsteleme. Bakın, bir şeylerin somut anlamda aranızda başlaması, topraksı enerjilerle başlama olasılığı var bu kişiyle. Hayallerinin gerçekçi bir moda doğru girme olasılığı var diyor yeni bir başlangıçla. Ama bu süre zarfında bu kişiyle ilgili henüz bir adım atma, kendini biraz geri çek. Bu kişinin peşinden şu an için koşma, hayallerini gerçekleştirebilecek kapasitedesin diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.